Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir krep tarifim var. Böyle tam ölçülü 5-6 tane çıkıyor. Hemen tarifime geçiyorum sizler hiç bekletmeden. 2 tane yumurta kullanacağız. Yumurtayı çırpacağım kaba alıyorum. Üzerine şöyle yarım çay kaşığı kadar çok az tuz atıyorum. Ve yumurta ve tuzu çırpıyorum. 1-2 dakika çırptım. Üzerine 1 su bardağı süt ekliyorum. 1 su bardağı da su ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra unu ekleyeceğiz. Bu tarifte 1,5 su bardağı un kullandım. Tam ölçülü, böyle daha fazla eklemeyin. Akışkan bir hamur olması gerekiyor. Zaten birazdan karıştırdıktan sonra da size kıvamını göstereceğim. Ben böyle hamur olduktan sonra biraz üzerine şöyle böyle 1 yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Böyle daha güzel oluyor sanki. Hamuru yaptıktan sonra ekliyorum. Bakın kıvamı böyle olacak. Hafif akışkan, tavaya koyduğunuz zaman hemen akmalı. Tavamı da açtım, ısınıyor. Şöyle her seferinde yağlayacağız tavamızı. Biraz bir tatlı kaşığı kadar böyle koydum. Her tarafını, özellikle kenar kısımlarını hızlı bir şekilde fırça ile yağlıyorum. Şimdi burada tavanızın büyüklüğüne göre koymanız gerekiyor hamuru. 1,5 kepçe benimkinde iyi geldi. İlkinde biraz fazla koymuştum. Tava tam ısınmamıştı. Mutlaka da tavayı ısıtalım. Tava ısındıktan sonra çok çabuk oluyor zaten. Kıvam bakın böyle olacak. Hemen hızlı bir şekilde yayıyorum. Şimdi artık pişmesi için bekleyeceğiz. Ocağımı da orta ateşte tutuyorum. Çok yüksek olmasın, çok kısık da olmasın. Bakın kenarlarından hemen böyle pişmeye başladı. Çeviriyorum. Tavamız yağlı olduğu için öbür tarafta güzelce pişiyor. Yağı çok az kullanmayalım bu pişirirken. Güzel kızarmasını istiyorsak hani biraz burada yağ kullanacağız. Zaten hamura çok koymadığımız için. Evet, bu ilki hazırdı. Hemen alıyorum. Yine aynı şekilde tavayı yağlıyorum. Tavam yine altı açık ısındı. Hemen 1,5 kepçe koyup çok hızlı bir şekilde burada yayıyorum.
Krep tavasına da gerek yok aslında. Evinizdeki herhangi bir tavayı kullanabilirsiniz. Benimki krep tavası değildi. Sadece yapışmayan böyle kalın tabanlı bir tava olursa iyi olur. Hemen tekrardan çeviriyorum. Bu kısım yani 1 dakika falan sürüyor. 1 dakika falan sonra çevirelim. Bir iki defa çevirerek pişirebilirsiniz. Bakın çok güzel kızardı. Okul beslenmelerini hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hamurunu akşamdan hazırlayın. Sabah şekil verebilirsiniz. Hani sizi oyalayacaksa hemen sabah pişirip de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de kolaylık oluyor. Bu biraz az olmuştu. Hemen kenar kısımlarına da koydum ve yaydım. Bakın krebimiz çok güzel, yumuşacık ve incecik oldu. Pamuk gibi. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.